suçüstü! Hiç vicdanın sızlamadı mı şu güzelim denizi kirletirken ha? Kardeşim, tuvalete yapsaydım gene buraya akacaktı, ben kısa yoldan hallettim. Çöp de döktün! Denizi kirletmek ne demekmiş görürsün! Yürü hadi, yürü, yürü! Hay Allah! Senin bu yaptığın en büyük insanlık suçudur! Suç değil müdürüm, en küçük ihtiyaçtır! Kes! Sen İstanbul Boğazı'nı, güzelim Marmara Denizi'ni kirlettin! Hiç mi vicdanın sızlamadı? Senin yüzünden yavrularımız denize giremiyor, balıklarımız ölüyor! Bugün kalkan balığının kilosu elli bin lira ise, bunun sebebi sensin! Etin, peynirin, zeytinin, fasulyenin... ...bütün pahalılığın sebebi yoksa ben olmayayım? <laughs> Dün denizi kirleten bir gemiye 150 milyon lira ceza kestik. Sana da yarısı olsun. 75 milyon. <laughs> 75 milyon ha? <he? gülüyor> Bunda gülünecek ne var? Biz cezayı keseriz, ödeyemezsen hapis yatarsın! <laughs> ne yapalım yatarız! <laughs> Hay Allah! <laughs> Gülme kardeşim, deli misin? Ne yapayım, kendimi tutamıyorum ki! <laughs> Sana hapis de az! Asmalı seni. Şuna bak. Ağlanacak haline giriyor. Ben gülerim, ağlama. Hiç ağlamadım ki. Vallahi kendimi tutamıyorum. Deli misin be adam? Vatana ihanet ettiğin yetmezmiş gibi bir de devlet memuruna hakaret ediyorsun. Seni mahkemeye veriyorum. <gülüyor> Götürün. <gülüyor> Denizi kirletmişsin, bir de devlet memuruyla alay etmişsin. Alay etmedim efendim, güldüm. Neden? <laughs> Bak yine gülüyorsun. Gülüyorum. Gülme oğlum, burası tiyatro değil, mahkeme salonu. Biliyorum efendim. Biliyorsun <gülüyor> ama hala gülüyorsun. Kızıyorum ama. <laughs> Mahkemeye saygısızlık ettiğin için hapse atarım seni. <laughs> Bak hala gülüyor. Kusura bakmayın efendim. İstemiyorum ama gülüyorum işte. <gülüyor> Anlaşıldı. Yaz. Sanığın akıl hastanesine sevkine karar verilmiştir. <laughs> küçükken ateşte hastalık geçirdin mi? Havale olmasın, köyün imamı okuyup üflemiş. Niye doktora göstermemişler? Bizim oralarda doktoru mumla arasan bulamazsın beyim. Hastalığın ne zaman başladı? Ne hastalığı? Gülme hastalığı. Mesela, neye gülersin, neye ağlarsın? Vallahi ben her şeye gülerim, hiçbir şeye ağlamam. Ya, gizli bir tümör olabilir. Olabilir. Oktay, Hastayı tepeden tırnağa muayeneden geçir. Peki hocam. Gidelim. Ya ben hasta değilim ki. Hasta değilim diyorsun ama bak sebepsiz gülüyoruz. Tamam gülüyorum. Bırakın gideyim. Bakın çok ciddiyim. <gülüyor> <gülüyor> ne yapayım dayanamıyorum Allah Allah. <laughs> Ha, ha, ha. Meslek hayatımda devamlı uyuma, hiç uyumama hastalığı çok gördüm ama devamlı gülme olayı ile ilk defa karşılaşıyorum. Ben de öyle. Tıp dünyası yeni bir hastalıkla karşı karşıya bulunuyor. Bu hastalık bizim için şans sayılır. Önce bir araştırma yapalım. Hastanın doğduğu günden bugüne kadar olan hayatını araştırmayı öneriyorum. Siz ne dersiniz? Haklısınız. Bu görevi asistanımız Oktay Bey'e verelim. Ne dersin? Sevinirim hocam. Teşekkür ederim. Hadi bakalım. Öz geçmişini vakit kaybetmeden araştırmaya başla. Peki efendim. Tahlillerin ve testlerin sonucu alınıncaya kadar... ...hocalarım hastanede kalmanı uygun buldu. İyi kalırız. Moralini hiç bozma. Bu çok önemli. Moral yani. Moral birçok korkunç hastalığı yenmiştir. Korkunç hastalık ha? Keşke herkes bu hastalığa yakalansa. Fena mı olurdu? Önce senin özgeçmişini araştıracağım. Şimdi bana nerede doğdun onu söyle. Ben Kirazlı köyünde doğdum. Annem hala orada yaşar. Bizim oralar yaz kış yem yeşildir. Ama ben askerden sonra köyde kalmadım. Ver elini İstanbul. Bizim köylüler bana sinir oluyorlardı. Kimisi de illetli diyordu. Çok gülüyormuş. Gülmek fena mı ya? He? <laughs> Köyümüzde akraba evliliği çoktur. Ama Yusuf'un anası ve babası akraba değildiler. Bu çocuk nasıl illetli oldu anlayamadık. Ha, Ebesi Fatma ana sağdır. Seni ona götüreyim de o anlatsın. Sağ ol. Yusuf'u ben doğurttum. O gün kıyamet kopacak sandım ama kopmadı. Doğumuyla kıyametin ne ilgisi var? Olmaz mı? Ah, nasıl doğdu bilmiyorsun ki. O günü hiç unutmam. Beter bir havaydı. Yağmur, fırtına. <laughs> Aaa! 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 Ayo! Ayo! Hadi, hadi. Hadi ya. Hadi. Hadi. Bak, bak ya. Hadi, ku geli. Hadi. Ayo! Go! ...Allah kıyamet kopartırken... ...halimize gülsün diye... ...Yusuf'u gönderdi sandık. Hiç yeni doğan bebek güler mi? Vay anam vay... ...hem de ne gülme. Peki Ebe Ana... ...doğumdan sonra hiç ağlamadı mı? Aradan çok zaman geçti vallahi. Bir de anasına sorun bakayım. Sağ ol. Hocalara okuttuk... ...yatırlara götürdük. Ama Yusuf'umun gülmesi... ...hiç durmadı. Kardeşleri de böyle miydi? Onları da hiç güldüremedik. Okula gönderemedik, ağladılar. Yediremedik, ağladılar. Giydiremedik, ağladılar. Başlık parası bulamadık, ağladılar. Onlar ağlarken Yusuf'um hep güldü. Babası öldüğünde, ee, o gün o... ağladı herhalde. O yine ağlamadı. Öyle güldü, öyle güldü ki. Hoca cenaze namazını bırakıp elinde sopa Yusuf'umu kasabaya kadar kovaladı. Ah, bu illet yüzünden bütün köy düşman oldu yiğidime. mi? Doktor bey oğlum, söyle bak. Yusuf'um iyileşecek mi? İyileşecek anacığım. Yusuf'u ağlatacağız inşallah. Bize müsaade. Bir de sünnetçisini dinleyelim bakalım. Nerede buluruz onu? Kasabada. Aha, muhtar da bilir. Yusuf Şaplak benim namımı, şerefimi beş paralık etmiştir! <laughs> <laughs> Bütün köyü ben kestim! Ama Yusuf gibisini görmedim! <laughs> gene ağlatamadım! Ulan bana oldu! Köylüler sünnet çocuğunu ağlatamayan sünnetçiye sünnetçi demeyiz dediler! E baktım aşk alacağım! Ben de kasap oldum! <laughs> Çok ilginç! Sünnetçilikten kasaplığa öyle mi? Ne olmuş yani? Eskiden de et kesiyordum, şimdi de et kesiyorum! <laughs> Kemik kıran derlermiş bizim Müslüme! Asker de Yusuf'un çavuşuydu! Sağlam gitti, fıttırıp döndü askerden. Yusuf sebep olmuş derler. Bak, işte burada. O günden beri o ağacın altında oturup durur. Müslüm Çavuş nasılsın? Üçüncü alay birinci tabur karargah bölüğünden çavuş Müslüm Palaska görüşürüz hazırdır komutanım! Rahat, Doktor Bey sana Yusuf Şaplağa soracak evladım. Yusuf. Yusuf Şaplak ha? Nöbette uyurken yakaladım onu. Yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin? Bir bölük dayak attım. Gene de güldü. Hırsımı alamadım kendimi dövdüm. Kafamı ağaçlara vurdum. <laughs> kafam kafam o gün çatlamış. Hala da çatlaktır doktor bey. Yusuf'un adını sakın bir daha söylemeyin bana. Sonuçta Yusuf Şaplağ'ın doğumundan bugüne kadar devamlı güldüğünü, hiç ağlamadığını tespit etmiş bulunuyorum. Evet, sizin fikriniz. Vallahi bana kalırsa sempatik sinir sistemi ters gelişmiş. Evet. Beyin olayları ters algılıyor. Bence de öyle. İzin verirseniz sayın hocalarım, doçentlik tezimi bu değişik olay üzerine hazırlamak istiyorum. Eldeki verilere göre Yusuf Şaplak ağlanacak olaylara gülüyor. Demek ki gülünecek olaylara da ağlayacaktır. Enteresan. Bu tezi ben de destekliyorum. Bana da çok mantıklı geldi. Bütün mesele tezin ispatlanması. Yani gülünecek olaylara ağlayacak mı? Bunu tespit etmen gerek. Bu durumda hastamızı devamlı kontrol altında tutmalıyım. Biz seni destekleyeceğiz oğlum. Ayrıca araştırma fonumuzdan parasal açıdan da faydalanabilirsin. Tabii sağ olur efendim. Ha hastanın cezai ehliyetinin olmadığını mahkemeye bildirmeliyiz. Raporu hazırla oktay. Peki efendim. Yusuf Şaplan heyet raporuna göre cezai ehliyeti olmadığı anlaşıldığından denizi kirletme ve devlet memuruna hakaret suçlarından beraatine karar verilmiştir. Sağ olun efendim. Gidebilirsin. Geçmiş olsun. Sağ ol. Gel seninle biraz konuşmamız lazım.